Merhaba arkadaşlar. Şu an Kadir abinin evindeyiz, misafiriyiz. Kendisi bizi davet ettiği söylemiştim. Şimdi konunun detaylarına gelecek olursak arkadaşlar. Kadir abimizin çok güzel bir projesi var. Hatta harika bir projesi var. Ee, Türkiye'de bilmiyorum daha önce yani illaki yapılmıştır ama YouTube'da e, yayınlanmış böyle bir içerik yok. Hatta dünyada var mı? Sayılır, varsa da sayılır yani. Lafı fazla uzatmadan projesinden bahsedeyim. Bu çılgın abimiz eşekle Türkiye turuna çıkıyor arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bildiğimiz eşekle Türkiye turu yapacak. Kanalın ismi Yoldaşım Eşşek. Değil mi abi? Öyle mi?
Evet.
Yoldaşım, Yoldaşım Eşşek isimli bir kanalı var. YouTube kanalı. Kendisine abone olup destek olursanız bu güzel abimize yolda eşlik etmiş olacağız hep beraber. Şimdi ben kamerayı ona çevireceğim. O kendi projesinden nasıl başladı, nasıl böyle bu fikir nereden çıktı, nasıl gelişti, nasıl sonuçlandı, ne zaman yola çıkıyor biraz bahsetsin istiyorum. Evet, kamera sende Kadir abi.
Merhaba canlar. Ee, ben Kadir Gül. Bursa doğumluyum. bin dokuz yüz altmış üç Bursa doğumluyum. Evli, e, üç çocuk ve dört torun sahibiyim. Beşincisi de yolda. Allah nasip ederse. Bu arada dişlerimin tıslaması, dişlerimin yapılmasından dolayı birkaç eksiğimiz var. Hattı zatında bizi geciktiren de o. Ama inşallah bu hafta bitiyor ve yollara çıkmaya başlayacağız. Yola çıkmaya başlayacağız. Ee, nereden esti de eşekle yapacaksın diye soranlar çok oldu. Gerçi birinci videomda anlattım ama kısaca sizlere de değineyim fazla zamanınızı almadan. Ee, Serkan gibi genç değilim ki bisikletle pedal basayım rampaya mampaya. Ona takatım yoktu. İşte motor alacak da maddiyatım yoktu. Karavan alacak hiç yoktu. Efendime söyleyeyim. Ne yaparım ne ederim de bu gezen arkadaşlar gibi ben de memleketi gezer, görülecek yerleri görür, bunları da e, siz canlarla paylaşırım diye düşünürken aklıma eşek geldi ve de bu projeyi kafamda bir, bir buçuk yıldır pişirdim, pişirdim, pişirdim. En son bu Nisan'da çıkacaktım ama malum işte bu işin hazırlıkları öyle bildiğimiz gibi değil. Çünkü yaptığımız bir şey değil. İlk defa yapacağız. Biraz da riskli, bütün riskleri de minimuma düşürmeye çalışıyorum. Malum eşekle her zaman her istediğin yerde olamıyorsun. Bazen dağ başında kalacağız. İşte bazen bir şehrin parkında kalacağız. Bazen belediye kovalayacak. Bazen ayılar kovalayacak. Her neyse geçelim bunları. Böyle bir projem var. Ee, Yoldaşım Eşek'te beni takip ederseniz lütfen çok sevinirim. Ee, vereceğiniz destekler için teşekkür ederim. Hoşça kalın.